Engin Ardıç, Varoş Enstitüsü. Türkiye'nin nüfusu açıklanmış. 83 milyon 614 bin 362 kişi. Zaten biliyorduk. 83 diye yuvarlıyorduk. Burada ilginç olan İstanbul'un 56 bin kişi azalması. Büyük şehirden kaçış. Ama köye dönüş değil. Kocası para kazanan Kezban daha sakin kıyı beldelerine gidiyor. Önemli bir rakam da değil. Oran da değil ama daha da ilginç olan köylü nüfusun azalması. İl ve ilçe merkezlerinde yaşayanların oranı %93. Köylerde yaşayanların %7 olmuş. Köyler hızla çözülüyor, boşalıyor. Bu durumda pandemiden korunmak için köye dönüşü özendirelim türünden boş laflar nereye gidiyor? Köylülük de çözülüyor ama sağlıklı sanayişme tarafından soğurulamadığı için işçiye değil, lümpene dönüşüyorlar. Köy enstitüleri yeniden açılsın diyen dıngılların gıdılarından öperim. Köylüyü köyünde tutmak, büyük şehirlere göç etmesini önlemek, onu CHP diktasının kırsalda gözü kulağı yapmak amacıyla kurulmuş enstitüleri bakalım artık nerelerde açarlar. Varoşları tavsiye ederim. Özellikle İstanbul'u çepeçevre kuşatmış ve gırtlağını sıkmakta olan lümpen semtlerinde enstitüler açsınlar. Onlara Mozart dinlemeyi ya da Sopokles okumayı değil, o sonraki iş. Oturmayı kalkmayı, karşıdan karşıya geçmeyi, birbirine bıçak çekmemeyi ve ayrıldığı kadını öldürmemeyi öğretsinler. Kendileri biliyorlarsa tabii. Kaçıncı buçuk? Meral Hanım Tayyip Erdoğan'ın yeni anayasa önerisini çözmüş. Burada bir yeni anayasa kavramı var demiş. Ferasetine kurban oluruz. Başka bir şey daha demiş. Sıfırdan anayasa yapmak gibi bir iddiaysa o zaman ikinci Cumhuriyet'in kuruluşu anlamını taşır. Demek ki Meral Hanım'a sorarsanız her anayasa değiştiğinde Cumhuriyet'in numarası da değişir, Fransa'da olduğu gibi. Ağzına sağlık. Biz de öyle demiştik de küfür yemiştik. Yani bu duruma göre 1961'de ikinci Cumhuriyet, 1980'de üçüncü Cumhuriyet kurulmuş olur. Şimdi de dördüncüsü yolda gibi görünür. Eğer 2018 sayılmıyorsa. Ama bürokrasi bu numara işinden öcü gibi korkuyor. Yıktıklarının yıkılmış gibi görünmesini istemiyorlar. Peki Meral Hanım'ın istediği parlamenter sisteme dönülürse o kaçıncı olacak? Bu bir dönüş değil. Güçlendirme teranesiyle güya yepyeni olacakmış da o bakımdan sorduk. Yoksa bu cumhuriyetlerin buçuklusu da mı vardır? Yürü. 2016'daki darbe girişiminde ABD'nin hiçbir dahli bulunmamaktadır. Ned Price, ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü.